Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Lütfen dikkatli dinleyin ki kazanç sistemlerini her videoda farklı anlatımla daha iyi anlayın. Değerli arkadaşlar, dün olasılık kombinasyon sisteminden yine yeni sistem seviye 1 paylaşım yapmıştık. Toplamda üçlü kombinasyon 4 kupon tuttu. Aynı şekilde 4 kuponda tekli olarak tuttu. 3 kuponda ikili olarak tuttu. Zaten tekli olarak kombinasyonları da dün de zaten sizlere bahsetmiştim. Şimdi büyük kazançlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Kazanç sistemleri tamamen değişti. Bu değişiklik doğrultusunda da zaten uzun bir uğraş süreci yaşadık. Aynı şekilde bütün kazanç sistemlerinde çok ciddi, çok yüksek, güzel kazançlar sağlanıyor. Tabii ki bunu topluluk bölümüne de biliyorsunuz ki atıyoruz. Aynı şekilde topluluk bölümünde de kazançlar var. Şu anda da zaten çılgın oranda da yaptığımız büyük rekorları herkes faydalansın diye çılgın oranda da şu anda büyük kampanya yaptım. Cuma'ya kadar sürecek arkadaşlar bu kampanya. Biliyorsunuz ki çılgın oran şu anda en büyük kazancı sağlayan bir sistem. Onu da Cuma'ya kadar herkes yararlansın diye normal fiyatını biliyorsunuz arkadaşlar. Haftalık 40.000 TL, onu 20.000 TL'ye çektim. 20.000 TL Cuma'ya kadar devam edecek. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki Süper Üçlü üyeliğimiz var. Süper Üçlü üyeliğimizde de aynı şekilde kampanyamız devam ediyor. Haftalık 7500 TL yerine 5000 TL. O da aylık aldığınızda arkadaşlar normal 3 haftalık fiyatını alabiliyorsunuz ve aynı şekilde Süper Üçlü'nün seviye 1'inden yararlanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kazanç sistemlerinde biliyorsunuz ki her maçların bütün tahminlerin tamamının hepsinin gelmesine gerek yok. Belirli sayıdaki maçlar geldiğinde zaten yeterli oluyor. Bu nedenle de arkadaşlar her gün kazanç sağlamasına da gerek yok. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz gönderilerin dışında başka bahis yapılmasını istemiyoruz. Aynı şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Önemli olan ne diyoruz her zaman? Yüksek ve büyük kazançtır. Hedefimiz her zaman yüksek ve büyük kazanç. Yani küçük rakamlarla işte 20 bin, 50 bin, 100 bin, bunları zaten arkadaşlar işimiz yok. Zaten bunları her seferinde buluyoruz. Her seferinde de daha iyi, daha yüksek kazançlar sağlıyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda zaten en büyük rekorları kırdık. Fazla zaten biliyorsunuz ki fazla da paylaşım yapamadım. Arada da yaptığımız paylaşımlar yine güzel kazançlar sağlattı. Tabii ki önemli olan her zaman söylediğim gibi yüksek ve büyük kazanç.
Şimdi kazanç sistemleri değişti. Değiştiğinden bu yana zaten arkadaşlar son 8-9 gün oldu. Çok büyük rekorlar kırdık. Biliyorsunuz ki her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük şeyler yapıyoruz. Lütfen dikkatli her zaman dinleyin ki kazanç sistemlerini her seferinde daha iyi anlayın. Şimdi her seferinde işte bize şöyle geliyorlar. İşte benim 50 bin kasam var. İşte benim 100 bin kasam var. Arkadaşlar çeviri sistemimiz de var biliyorsunuz ki çeviri sistemimiz özel bir sistem. Tamamen aynı şekilde yapılan biliyorsunuz ki çılgın oran var. Çılgın oranın tamamen canlı sistemi ve şöyle oluyor. Geçen sene de onunla çok büyük rekorlar kırdık biliyorsunuz. Günlük ve ortalama 4-5 gün çeviri sürüyor. Çeviri sistemi nasıl peki oluyor arkadaşlar? Çeviri sistemi işte aynı şekilde çok borcu olan, işte onun dışında çok bir ihtiyacı olan kişilere yapılıyor. Ayda sadece bir kere katılım yapabiliyor o kişi. Onun da arkadaşlar 105 bin ve 210 bin kasayla yapılıyor. 105 bine 50 bin üyelik ücreti var arkadaşlar. Aynı şekilde çeviri sisteminin 210 bin TL'ye de 100 bin lira çeviri ücreti var. Geçen seneyle tamamen aynı sistem. Peki nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi 105 bin kasayla yapılan sistemde arkadaşlar ortalama işte 750 bin ile 2 milyon arası kazanç sağlanıyor arkadaşlar. 105 binle 2 milyonla da aynı şekilde 5 milyon arası da 210 bine kazanç sağlanıyor. Zaten bunları da kanıtladık. Geçmişte çok bin üzeri zaten videomuz oldu. Geçmişte de çeviriye ait kazançları da zaten videolarda da anlatıyorum, paylaşıyorum. Çeviri sisteminde arkadaşlar 6'da 5 yaptık. Biz sadece geçen haftadan başarısızlığı var. Onu da zaten şu anda nasıl söyleyeyim size, eksik kasayla olduğu için o nedenle bir eksiklik yaşadık. Onun dışında da arkadaşlar tam kasayla yapıldığında da kasa kontrol yöntemiyle aynı şekilde devam edebiliyorsunuz kayıpsız. O da güzel bir sistem. Arkadaşlar iddaada çok büyük değişimler yapıldı. Yine yapıldı, yine yapılıyor, yine yapılacak. İnanılmaz şikeler dönüyor arkadaşlar. İnanılmaz şeyler yapıyorlar. Yani bunları tabii ki fark ettikçe sizlere bunları söylüyorum. İstatistik veriler değişti demiştim arkadaşlar geçen. Tamamen artık yine istatistik veriler değişti. Canlı olarak oran sistemi değişti. Canlının tabii ki oranla bir alakası yok ama işte daha az orana çektiler. Bazı arkadaşlar oranla analiz yapıyor. Tamamen yanlıştır bu. Her seferinde söylüyorum.
Aynı şekilde yapılan istatistik veriyle yapılan da arkadaşlar tamamen sistemler yanlıştır. Bu nedenle de arkadaşlar bizim yaptığımız sistem hesap sistemi, biliyorsunuz ki ben de bir veri bilimciyim arkadaşlar. Herhangi bir maç yorumundan anlamam zaten. Yaptığımız işler zaten arkadaşlar büyük kazançlar, hedefler üzerine. Yani bu sistem tamamen 14 yıllık sistem arkadaşlar. 7 senedir de aktif Türkiye'de hizmet veriyor. 7 seneden önce de yurt dışında aktifti arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki biz bir uygulama yaptık. İşte onun sağlayıcı sistemini kurduktan sonra inşallah onu da açıp buradan da uygulamanın tahminlerini sizlere paylaşmak istiyoruz. İnşallah onu da en kısa sürede yapmayı planlıyoruz. Biliyorsunuz ki zaten yaptığımız işler çok büyük işler, öyle küçük rakamlar değil. Her zaman büyük kazanç hedefi. Ben de her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yani her zaman hedefiniz çok büyük olsun. Bu sene zaten bu sezon hedefimiz çok büyük ve o hedefe doğrultusunda gitmek istiyoruz. Zaten hedefimiz biliyorsunuz ki arkadaşlar çılgın oranda hedefimiz en büyük kazancı yaptığımız 13 milyon yaptık kazanç çılgın oranda ve diğer sistemlerde de en fazla 13 milyon oldu. Ve hedefimiz 50 milyon arkadaşlar. 50 milyon biliyorsunuz ki çok büyük bir rakam. Tabii ki hedefimiz ne kadar 50 milyon olsa da işte 20'yi, 30'u, 50'yi, yani biz her zaman hedefimizi yüksek tutalım. 20'den 30'dan vuralım mesela. Önemli olan da zaten odur. Önemli olan da üyelerin yüksek kazanç sağlaması. Herkes seviye 1'i soruyor. Çılgın oranda seviye 1'i vermiyorum arkadaşlar. Seviye 2 veriyorum. Zaten seviye 2 de şu anda çok büyük kazançlar sağlıyor. Zaten kampanyalı. Çünkü seviye 1'i biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen seneden çılgın orandan verdim. Çok üyeyi kaybettim. Bu nedenle de kazanan arkasını dönüp gidiyor. Bu nedenle de üyeyi kaybetmektense arkadaşlar onu tamamen eski devamlı üye olan kişilere sadece veriyorum seviye 1'i. O nedenle de çılgın oranda şu anda seviye 2'de şu anda efsane şekilde devam ediyor. Çok büyük kazançlar sağladı. Zaten şu anda kampanyalı. Aylık olarak da alabilirsiniz. Zaten kazanç olmama ihtimali biliyorsunuz ki yok. Kazanç sistemlerinde devam ettiğiniz sürece, sabrettiğiniz sürece her zaman yüksek ve büyük kazanç sağlıyorsunuz. Sadece biraz sabretmeniz gerekiyor. Aynı şekilde zaten çılgın oranda 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz arkadaşlar. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Zaten kupon sayısı da 15 ile 40 arası kupon gönderiliyor. Bu nedenle de sistemler her seferinde aynı sonucu veriyor arkadaşlar. Sabırla sürdüğünüz sürece zaten şu an sistem değişti. Farklı seçimler, farklı oranlar hepsi zaten devamlı paylaşımını yapıyorum. Güzel ve büyük kazançlar sağlıyor. Şimdi arkadaşlar Ekranda 10 tane tahminimiz var. 10 tane tahminimiz olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. 10 tane tahminimizi çok istek üzerine şöyle bir şey yaptım. Bugün için karşılıklı gol var ve karşılıklı gol yok seçeneği. İşte 6 kere rekor kırmıştık biliyorsunuz ki karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok seçimlerinden. Şimdi çok istek olduğu için de bunu tekrardan çok istek olmuş paylaşım yapıyorum. 10 tane tahmin var. Olası kombinasyon seviye 2'dir arkadaşlar. Dün seviye 1'dir. Yüksek oranlı olandı. Bugün seviye 2. Karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok seçimlerinden oluşuyor. Tabii ki seviye 2 alt üst var yoktan da oluşuyor. Bunun da zaten genel olarak arkadaşlar 10 ila 20 maç arası gönderilebiliyorsunuz ki üyelere. Buradaki tahminler %91 tahmini, üyelerin tahminlerinde %99 tahmini, yani gerçek tahminlerle üye olup her zaman kazanç sağlayabilirsiniz. Üyelik bilgilendirmesini birazdan yapacağım arkadaşlar. Tahminleri sizlere hemen iletiyorum. Olasılık kombinasyon kazanç sistemimizde ekranda 10 tane tahmin var. Olasılık kombinasyon sistemidir. Peki olasılık kombinasyon sistemi nedir arkadaşlar? Belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. İsterseniz arkadaşlar üçlü kombinasyon yaparken iki tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde her ikiyi kullanarak, yani iki tane seçtiniz, o ikiyi bir daha kullanmıyorsunuz. Tekli seçtiniz arkadaşlar. Örneğin birinci, ikinciyi seçtiniz, yukarıdan aşağıdan bir tane seçtiniz. Sonra bir tane daha seçtiniz. Sonra bir tane daha seçtiniz. Yani o teki kaldırıyorsunuz sadece. İki sabit kalıyor. Bunu bu şekilde 3 tane yaptınız arkadaşlar. Tekrar o sabit 2'yi kaldırıp 2 tane farklı seçiyorsunuz. 2 tane farklı seçtiniz, yine sabit. Yine o bir önceki seçtiğiniz 3'ü seçmiyorsunuz. Başka 3 seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde her tekliği, her ikiliyi kullanarak üçlü kombinasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de her zaman kazanırsınız. Dörtlü kombinasyon yaparsanız daha çok risk derseniz aynı şekilde arkadaşlar yapacağınız şey 3 tanesini aynı şekilde sabit seçiyorsunuz. Bir tane yine farklı olacak şekilde bu şekilde arttırabilirsiniz arkadaşlar kombinasyon sayısını ve kombinasyon miktarını. Değerli arkadaşlar, tavsiye miktarını biliyorsunuz ki 1250 TL yaptık. Onda da zaten 730 bin lira kazanç yaptık. 2 hafta oldu arkadaşlar. 2 hafta evvel de biliyorsunuz ki 800 bin üzeri kazanç yapmıştık. Her zaman güzel paylaşımlar için de abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Toplamda 10 tane tahmin var. Sizlere tahminleri yukarıdan aşağıya doğru okuyorum arkadaşlar. Bu arada canlı olarak da değerlendirmeyi unutmayın.
İlk maçımız yukarıdan aşağıya arkadaşlar, yorum yapmıyorum biliyorsunuz ki sadece maçları direkt söylüyorum. Birinci maç, ikinci maç, üçüncü maç gibi. Yukarıdan aşağı ilk maçtan başlıyorum. İlk maç karşılıklı gol yok. İkinci maç karşılıklı gol var. Üçüncü maç karşılıklı gol var. Dördüncü maç karşılıklı gol var. Beşinci maç karşılıklı gol var. Altıncı maç karşılıklı gol yok. Yedinci maç karşılıklı gol yok. Sekizinci maç karşılıklı gol yok. Dokuzuncu maç karşılıklı gol yok. Aynı şekilde 10. maç arkadaşlar karşılıklı gol var şeklinde toplamda 10 tane tahmini sizlere ilettim. Söylediğim gibi kombinasyon o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak da biliyorsunuz ki tüm kazanç sistemleri değişti. Artık kazanç sistemler yepyeni bir sistem başladı. Artık tamamen daha yüksek, daha büyük kazanç hedeflerimiz var. Bu hedefleri de her zaman da yakaladık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Sizlerin desteğini de daha ileriye çıkması için abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliğimiz var. Zaten onu da arada sizlere paylaşım yapıyorum. Haftalık 3000 TL, o da yavaş yavaş ilerlemek isteyenler için tek maç gönderiliyor arkadaşlar ekstra gol üyeliğinde. O tek maçı da arkadaşlar canlı olarak da normalde değerlendirme yapabiliyorsunuz. Haftalık 3000 TL'dir. Onun dışında arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz var biliyorsunuz ki haftalık 7500 TL normal fiyatı. Yalnız arkadaşlar biliyorsunuz ki kampanya var. Kampanyadan yararlanın. Haftalık 5000 yaptık süper üçlüyü. Aylık alırsanız da 15.000 TL'den 3 haftalık fiyatını alabiliyorsunuz. Aynı şekilde süper üçlü üyeliğini. Bir de süper üçlü üyeliğini aylık alırsanız seviye 1 almış oluyorsunuz. Bunu da özel olarak yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her sistemin seviye 1'i var. Şimdi arkadaşlar olası kombinasyon seviye 1 yüksek oranlı kuponlardan oluşuyor. Yani 10 ila 20 maç arası gönderiliyor. Kombinasyon yapılıyor ya da size atılıyor. Sizin söylediğinize göre işte ayarlanıyor arkadaşlar. Toplamda 10 ila 20 maç arası yapılıyor. Dünkü sizlere paylaştığım gibi. Şimdi arkadaşlar seviye 1 fiyatı 35.000 TL olası kombinasyon. Bugün sizlere paylaştığımda seviye 2 biliyorsunuz ki. Seviye 2'nin de arkadaşlar aynı şekilde 10 ila 20 maç gönderiliyor bu sene. Ve aynı şekilde istediğiniz kadar kombinasyon kupon yapabiliyorsunuz. O da arkadaşlar haftalık 15.000 TL kampanyadan devam ediyor. Değerli arkadaşlar çılgın oran son 2 haftada inanılmaz büyük kazançlar sağlandı. 2 haftanın toplamda 9 günü çılgın oranda büyük kazanç sağlandı. Herkes faydalansın diye çılgın oran seviye 2'yi haftalık 40.000 TL yerine 20.000 TL'ye indirdim. Sadece cumaya kadar yararlanın arkadaşlar. Aynı şekilde aylık da alabilirsiniz. 3 haftalık fiyatına da ona da büyük bir şey yaptım.
Bu nedenle de arkadaşlar rahat bir şekilde devam edebilirsiniz. Çılgın oranda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Çünkü arkadaşlar şu anda çok güzel gidiyor. Güzel giderken de herkes faydalansın, kazansın istiyorum. Ondan sonra da zaten artık 3 aylık mı alırsınız, sezonluk mı alırsınız? Tamamen sizlere kalsın. Sonra yani hocam şöyle oldu böyle oldu bana demeyin. Zaten arkadaşlar yüzlerce binlerce yorum geliyor. Biliyorsunuz ki sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum ama yorumları okuyorum zaten biliyorsunuz ki. Aynı şekilde zaten farklı istekler de var. O farklı istekleri de zaten biz burada o isteklerin 100 katını, 1000 katını, 10.000 katını zaten kazandırıyoruz. O yüzden de bizim öyle bir şeyimiz yok arkadaşlar. Herkese de yardımcı oluyoruz. Burada zaten bizleri tanıyanlar biliyor. Değerli arkadaşlar, son olarak da Efsane Beşli üyeliğimiz var. Efsane Beşli üyeliğimiz yeni katıldı biliyorsunuz ki sistemde. Toplamda 5 tane yüksek oranlı kupon gönderiliyor. Artı olarak arkadaşlar 2 tane de gol kuponu gönderiliyor. Yüksek oranlı. Aynı şekilde arkadaşlar gol kuponları kasa kuponudur. Diğerleri de yüksek oranlı arkadaşlar. Oynadığınızda zaten yeteri kadar yüksek kazanç sağlıyor. 500 TL'den de devam edebilirsiniz. Diğer sistemlerden gibi aynı şekilde zaten yüksek kazanç sağlıyor. O da arkadaşlar haftalık 12.500 TL'den yararlanabilirsiniz. Toplamda 5 tane sizlere üyelik olarak seçip sundum. Yararlanın arkadaşlar. 2 tane üyelikte zaten büyük kampanya var. Aynı şekilde en azından hayatınız için ilk defa büyük bir şey yapmış olursunuz. Çünkü kazanç sistemlerinde her zaman büyük kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bunu 1000 üzeri videoyla artık kanıtladık. Kanıtlamadığımız hiçbir sistem zaten olmadı. Bu nedenle de artık iddaada yepyeni bir sayfayla sadece size gönderilenle oynuyorsunuz. Onun dışında bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen üyelik harici yazmayın arkadaşlar. Sadece o an üye olacaksanız yazın. Örneğin üye olmak istiyorum. Hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirme yapıldıktan sonra arkadaşlar aynı şekilde tahminleriniz gönderiliyor. O anki tahmininiz, o günün tahminleri ve ondan sonra da arkadaşlar bütün tahminleriniz gece 12 ile 6 arası genel herkese aynı anda gönderim yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde sistemimiz ilerliyor. Size gönderinin dışında da hiçbir şekilde siteye bile girmiyorsunuz arkadaşlar. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Çıkıyorsunuz, paranızı çekiyorsunuz, tekrar oynuyorsunuz. Aynı şekilde kapatıyorsunuz. Bu düzenle devam ettiğiniz sürece ister gezin, ister işte işiniz varsa işinizle ilgilenin. Ama hiçbir şekilde siteye girmeyin arkadaşlar. Çünkü çok büyük farklı sistemler dönüyor. Bunlara kapılmayın. Kapıldığınız anda da zaten sizin kasanızın tamamını almaya yönelik Hedefleri var her seferinde. Bunu her seferinde söylüyorum. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen üyelik harici rahatsız etmeyin. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.